Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel bir videosunu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Muhteşem ikilinin rengarenk görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
En güzel görüntüler, en özel, en muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle.
Some things are not the same as they were a year ago.
Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar.
But all will be okay.
Yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.
I move on each and every day.
Hoşça kalın.
The past is where it stays, way back a year ago.
Kanalımı izlemede kalın.
I ain't going back, I'm not falling.